Şimdi alış bedeli on iki, bir hisse senedi var. iki bin karşılık ayırdım. Ve izleyen dönemde bu hisseyi banka aracılığıyla satmışım. Hisse senedinde değer kaybı var ve bu hisse için karşılık ayrıldı. İzleyen dönemde satmışım. Kuralım şuydu. üç temel hesap değişmez. Değeri düşen ve karşılık ayrılan hisse satılırsa. Değişmeyenler, hisse senedini satarsam param artar, bu bir. Hisse senedi azalır. İki. Ve kural, hisse senetleri asli hesaptır. Karşılık ayırdığında menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığını kullandın. Bu da düzenleyici hesaptır. Eğer değeri düşen ve karşılık ayrılan hisse satılırsa düzenleyici hesabı da kapatmalısın. Bankalar aktif, hisse senedi aktif, değer düşüklüğü karşılığı pasif hesaptır. Buna göre hisseyi sattığımda değişmeyenlerle başladı. Yarısı altı bine satıldı. Bankalar hesabı borçlu. Hissenin tamamı on iki, yarısı satıldı. Hisse senetleri hesabı alacaklı, sayı altı ve dikkat. Tamamı için iki bin lira karşılık ayırdı. Ama hissenin yarısı satıldı. O halde şuraya menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı diyeceğim. Bunun sayısı bin ve hemen şuna bakacağım. Geçen yıl karşılık ayırdığımda şunu söylemiştim. Sevgili karar alıcı, haberin olsun, benim giderim ve zararım olabilir. Tamamı için iki, sattığım kısmı yarısı, yarısına düşen karşılık bin. Maliyeti altı, satış bedeli altı, yani hiçbir zararım yok. Karşılıkla zararı kıyasladığımda geldiğim nokta şu: bin lira gider ve zararım olabilir dedim ama böyle bir gider ve zarar olmadı. Sonuç, karşılık fazla ayrılmış işlem bir önceki yıl fazla ayrılan karşılığı izleyen yıl iptal etmem gerekir. Bunu gelir kaydıyla yaparım. Karşılık giderlerini iptal etmek için kullanılan gelir hesabı konusu kalmayan karşılıktır. Bir önceki yıl fazla kaydedilen gideri izleyen yıl iptal et. Bunun için gelir kaydı yap. Konusu kalmayan karşılık sayısı bin. Karşılık ayırmanın anlamı giderim ve zararım olabilirdi. E, hisseyi sattım. Böyle bir gider ve zarar yoksa gideri iptal edeceğim. Bu yüzden konusu kalmayan karşılık kullanılır. Sorun çözümü bu. Cevabım da bu sebeplerle Denizli olur.